Selam gençler, ben Mustafa, Minecraft Survival Rehberi dört yüz on yedinci bölümdeyiz. Bu bölümde Rahip Köylüsü'nün acemi, çırak, kalfa, uzman ve usta aşamalarında neler alıp neler sattığına bakacağız. Acemi Rahip'le başlıyoruz. İki ihtimal söz konusu. otuz iki çürük, çürük et karşılığında bir tane zümrüt, bir zümrüt karşılığında iki tane kızıl taş tozu alabilirsiniz. Çürük eti on altı kez, e, zümrütü, e, şey, kızıltaşı tozunu ise on iki kez takas edebilirsiniz. Daha fazla takas edebilmeniz için rahibin iksir tezgahının başında belli bir süre çalışması gerekiyor. Her zaman bu iki ihtimal çıkacaktır arkadaşlar Acemi'de. Evet, çırak rahibe geçelim. üç altın külçesi karşılığında bir tane zümrüt, bir zümrüt karşılığında bir tane lapis lazuli alabilirsiniz. Her zaman bu iki ihtimal çıkacaktır ve bunları on iki kez takas edebilirsiniz. Görüyorsunuz. Bakın az önceki seçenekler de aynı. Kalfa rahip, tekrar iki ihtimal söz konusu. iki tane tavşan ayağı karşılığında bir tane zümrüt, dört zümrüt karşılığında bir tane ışık taşı bloğu alabilirsiniz. Bunları da on iki kez takas edebiliyoruz. Ve yine her zaman bu iki ihtimal çıkacaktır. Sonraki aşama uzman rahip. üç farklı ihtimal söz konusu. dört tane kaplumbağa kabuğu pulu karşılığında bir tane zümrüt, dokuz cam şişe karşılığında bir tane zümrüt, beş zümrüt karşılığında bir tane ender incisi alabilirsiniz. Bunları da on iki kez takas edebiliyoruz. Ve bu üç ihtimalden ikisi gerçekleşecek. Evet, pulla inci çıkmış. Son aşama olan usta rahip. İki ihtimal söz konusu. yirmi iki nedir yumrusu karşılığında bir tane zümrüt, üç zümrüt karşılığında bir tane tecrübe iksiri alabilirsiniz. Bildiğiniz gibi tecrübe iksirleri yapılamıyor. Bunları arkadaşlar üç farklı yerden bulabilirsiniz. Bir tanesi burası Usta Rahip'ten. Bir tanesi gemi enkazı. Diğeri de Yağmacı Karakolu'ndan elde edebiliyorsunuz. Bu üç, üç farklı yerden başka bir yerde bulunmuyor. Evet, bunları da on iki kez takas edebilirsiniz. Bakın görüyorsunuz. Bu bölümümüzde bu kadardı. Rahip köylüsünün hangi aşamalarda neler teklif ettiğine baktık. Faydalı bulduysak like atmayı unutmayalım. Diğer köylülerin neler alıp neler sattığını öğrenmek için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.